Karlı bir günden <laughs> selamlar arkadaşlar. Köye gidiyoruz, sizlere de kar manzarasını biraz çekeyim dedim. Her yere yağdı aslında ama köye biraz daha fazla yağmış. Biz de bir gidelim dedik bakalım. Kaz Dağları'nı ben
Anneme
Evet, anneme geldik bakalım. Arkadaşlar şu buzları çocukken kırardık. Dur kırayım ben şunu, çok uzun zamandır buz kırmadım. <laughs> Bir de şöyle yapardık. <laughs> Anneme geldik şu anda. Annem de şokta, hiç haber vermedik. Ay. <laughs> Bir de bunları yerdik. Bakalım Hanife Hanım ne yapıyor? Ne yapıyorsun canım?
Hiç haber vermedin kız geleceğini.
<laughs> Bugün dedik sürpriz yapalım. <laughs> Baskın olsun dedik. Karda biraz macera olsun dedik, geldik bakalım.
Çanda da vardı.
Çanda da var, çanda o kadar yok. He, babam evde mi?
Evde.
Tamam, bir girelim bakalım.
Çay içiyorlar.
He. Maşallah misafirlerimiz biri gidiyor biri geliyor arkadaşlar. <laughs> Ay dışarısı. Bu buzları kim böyle yaptı Ecrin?
Buraya baksana.
Buz mu var?
Bir dünya buz var.
Bunları sen yaptın değil mi?
Evet, ben koydum.
Senin işin. Yalnız bu düşmesin Ecrin, üstü başı ıslanır.
Düşebilir.
Ay, biz çocukken onları çok güzel kırıyorduk Ecrin böyle.
Ne yapıyordun?
Şöyle alıyorduk bir tanesini.
Bak anne.
Aa! <laughs> Meva'nın kafasına düşüyor.
Anne bu çok büyük.
Yalnız bayağı bir soğukmuş dışarısı. <laughs> Gel bakalım Mevoş. Eldivenlerini unutmuşuz anneciğim.
Bak anne ne kadar büyük. Anne meyve kurbağa çevireceğim. Abrakadabra buz. Bak kurbağa oldu.
<laughs> Gel bakalım.
Bunu da buraya dikiyor.
Mevoş. Bir dakika bekle.
Ne oldu ablacığım? Ne varmış?
Meva sen.
Ay!
Ay. Şimdi o da bana atacak ama elleri üşüyecek. <laughs> Hoşuna gitti ama elleri üşüdü. Neden almadın çocuğun eldivenlerini? Al dedim ya sana çıkarken. Unuttuk gördün mü? Mevoş, Mevoş al. Ecrin bana atma. Zaten çok soğuk.
Meyvos.
Ellerin üşüdü mü? Mevoş.
Hop. <laughs> Oha.
Burnu kızardı. Cebine sok ellerini cebine. Cebine sok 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 sok. Sok ısınsın. Sok sok sok. Gel. Mevasel. Ay çok soğuk ya. Çok üşüdüm. <laughs> Bak hiç cebinden çıkaramıyor. Soğuktan.
<laughs> Elin cebine mi koymuş?
Mevasel. Hiç ellerini cebinden çıkaramıyor. Soğuktan üşümüş. Sok kızım ellerini cebine annem. Eldivenleri unutmuşum. Sok.
Normalde şey cebine hiç sokma.
Sok kızım sok. Dur. En çok da buraya yağmış. Meva bak.
<laughs> Bir daha yapsana anne.
Meva bak.
Bir. Bir iki. <laughs>
<laughs> Yalnız ellerim nasıl üşüdü anlatamam.
Voleybol oynarsak.
Çok soğuk ya. Hadi girelim, çok üşüdüm.
Anne şu arka bahçeye falan gitsek ya, orada da çok güzel gözüküyor.
<laughs> Burada böyle tahtalar vardı. Amcam çıkıyordu bazen. Şarkı söylerdi.
<laughs> Şarkı mı söylüyordu?
Şurada da nenem bakıyordu hep camdan. Nenemin camını da çek.
Oradan bakardı camdan.
<laughs> Hiçbir şey gözükmüyor ya. Burada soğanlar muanlar.
Şu tarafta şöyle her yer. Ay, orada kapı kapalı, hiç açma, geri dönelim.
Açmayacağım zaten. Burada bir sürü kasa falan var. Çok güzel ama kar ya.
Elma kasaları.
Anne meyve karın içine atsam ne olur? Ya seni karın içine atayım mı seni? Meyve şimdi kara atacağım bak.
Eşimin ablasının evi. Şurası da annemlerin evi.
Anne bak meyveyi kara atacağım.
Hayır.
<laughs> Şaka.
Anneannemin eviydi. Evet, Hurşit amca oturmaya gelmiş. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Çay mı içeceksiniz birazdan? Babamı da tanıştırayım. Merhaba de benim takipçilere.
Merhaba, kolay gelsin. İyi günler, iyi akşamlar.
Ay. Annem de bize ne eti yapıyorsun anne sen?
Hindi.
Hindi eti yapıyormuş bakalım.
Hindi yahnisi.
Hindi yani.
<laughs> Hindi eti yapıyormuş annem bakalım bize akşama.
Baba.
Oynadın mı?
Doğum gününde bana istediğim.
Bir de annemin çiçeğini de çekeyim. Yani köy evi arkadaşlar. O yüzden hani normal doğal çekiyorum yani ne varsa. Doğal çekim yapıyorum. İnşallah bir gün köyde evim olursa arada bir kalmaya geleceğim. Sizlerle böyle hamur açarız. Fırına ekmek yaparız. Böyle <laughs> şeylerle uğraşmayı çok severim. Tam benlik işler yani. Değişik şeyler yaparız yani. Sobanın üzerine de yemek koymuş annem. Mecburen camdan açacağım bunları. Camı açayım şöyle şunu. Kameramı şuraya bırakayım. İşte şimdi kardeşimler de geliyormuş. Onlar da işte bir şey falan istiyor musunuz diye aradılar. Dedik yok istemiyoruz. Şimdi onlarla işte güzel bir akşam yemeği yeriz. Sıkıntı yok yani, evimde hiçbir işim yok. O yüzden kafam rahat. Yani istediğim kadar durabilirim. Eşim zaten izinde. İzne çıktı o da. O yüzden bugün rahat rahat evde durabilirim yani. Her zaman gelemesem de. Bugün aklım evde değil.
Şimdi hemen şöyle cif var ama bulaşık deterjanını burada. Ben de bak böyle annemin evi de olsa bir şey bulamam pek. Şöyle birazcık bulaşık deterjanı, biraz da cif sıkalım. Güzelce şu bulaşıklarını bir yıkayalım. Köyde tek sıkıntı sular soğuk. <laughs> Şöyle çamaşır suyuyla bardaklarını, kaşıklarını yıkayacağım şimdi. Şöyle köpük yapıp. Ecrin su. Sobanın üzerinde sıcak su var mı? Bir bak bakalım.
Sıcak su yok.
Yok mu? Sıcak suyla dedim şu bardakları yıkasaydım.
Ev süpürgesi ıslak şimdi diye Nurlar süpürdü mü diye.
Ev süpürgesine gerek yok ya.
Sen gideceksen git hayvanlara. Bir bakayım.
Şunu akşam şey yapıyordu taştı.
O fişli süpürge var ya ben.
Hı.
Sevinç gelene kadar.
Olmazsa bırakmadı bak bak.
Gittin mi babam anne?
Hani gidelim.
Anne, elektrikli süpürgeyle süpürelim.
Hı? Dada kaka.
İşte hayır şimdi bak Sevinç gidince süpürdür. İnci kalkarlar.
Şey yaparım kızım, ev süpürgesinden bir süpürge.
Ha.
Ecrin.
Bana ne?
Sopa canı istemesin.
İstemiyor.
Odaya gelince uyandırırım Eva'yı da. Öbür odaya yatırdım ama bilmem. Yeni uyudu daha. Onlar da yoldaymış. O gelince şimdi hiç durmaz. Kameram da bir durmuyor arkadaşlar. Düşüp duruyor. Ellerim de köpüklü. Tripod olmayınca şöyle yapıyorum ama kayıyor telefon.
Ha şu ha böyle kuru yere süpürge alırlar.
Kaşıkları falan temizliyorum.
Şimdi Esra Erol'u açtık, ona bakacağız. Bakalım ama o da reklama girecek şimdi.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle. Dur. Dur, çok heyecanlı oynuyor. Az önce annemle şeyi konuştuk arkadaşlar. Bizim de böyle şimdi benim anneannemin babası Karabük'ten gelmiş o taraflardan. Küçükkuyu'ya gelmiş, oraya yerleşmiş. Sonra işte anneannem de evlenmiş falan. Şimdi orada da çocukları varmış ama biz onları bilmiyoruz, tanımıyoruz. Diyoruz ki biz mesela buraya çıksak Esra Erol'a desek ki böyle böyle akrabalarımız var, biz buluşmak istiyoruz falan diye. Onlar bulabilir anca. Çünkü biz onları hiç bilmiyoruz yani kim o, hani kim nereden, kardeş çocuklarıyız yani orada da akrabalarımız çokmuş ama biz onları bilmiyoruz yani. Anca böyle buraya çıksan bulunur onların kim olduklarını.
Bence çıkalım.
İşte onlar da çıkmıyor, biz de çıkmıyoruz öyle. Sadece varlıklarını biliyoruz yani, o kadar.
Sorabilirsin mesela. İnsan iki kere göremez. Bir çöp.
Uzaktan. Bir de yakından
Dışarıda karlı hava, içeride soba. Şimdi annem kabak tatlısı pişirmiş. <laughs> Annem kabak tatlısı pişirmiş ama çok şekersiz geldi bana. Ben de üzerine <laughs> şeker kasesini aldım. Birazcık boşalttım. Annemin haberi yok. O çok tatlı sevmiyor da. Ben de tam tersi. Ben de tam tersi tatlı seviyorum. Bakayım bakalım şimdi nasıl şekeri. Evet, şimdi daha güzel. Şöyle size camimizi çekeyim. Sait. Şuradan camiye çekeyim arkadaşlar. Hemen bizim ev yakın olduğundan teravih namazlarına falan hemen giderdim. Böyle giyinir süslenir giderdim kızken. Üst katta bayanlar kılıyordu, alt katta erkekler.
Dökme.
Şş, bak.
Ay.
Nil, Nil teyzem. Nil, Nil.
Ya bozma.
Nil teyzem, benim aldığım tacı mı taktın sen? Çok güzel olmuş.
Bozma.
Git bir daha getir, git bir daha getir. Oh. Mis gibi çorbamız, tarhana çorbamız. Yazın annemle birlikte yapmıştık. Hatırlıyorsunuzdur. Yazın videolarımda var. Şöyle tatlımız. Şöyle. Annemin köy tabakları işte şöyle. Burada da hindi etimiz de pişti. Köy sobasında. Bunu da şimdi hemen alalım. Ben kepçeyi yıkamıştım. Burayı yıkamıştım. Buradan alalım hemen. Şöyle.
Aferin. Aferin lan. Çiz kızım. Aferin kızım. Çizin abayı. Bak. Kalemle kalemle.
Ha. Dursana be yavrum, sabırsız olan.
Hindi eti ben daha önce hiç yemedim arkadaşlar galiba.
Bekle de. Çıksın önce takı takı basıp
Hiç hatırlamıyorum, bilmiyorum. Yani yemişsem bile hiç hatırlamıyorum. Böyle babam almış. Annem de bizi gelecek diye kesmiş. Yani kesmiş diyorum, pardon, pişirmiş. Böyle kapatalım. Babam köylere gitti satış yapmaya. Arabada sebze meyvesi varmış şimdi buz tutacak diye. Sevinç de kek getirmiş. Buz tutacak diye onları satmaya gitti köylere. Babam yok yemekte. O yüzden
Aa. Aferin
ben börek getirmiştim gelirken, o börek falan yedi. Gitti o. Şimdi annem turşu falan çıkartacak. Aldık. Birkaç tane çatal. Kalabalığız biraz. Şöyle. Şimdi ben turşu alıp geliyorum. Çıkarmak için geldim sana da.
Yeşil.
Nasıl turşu kurdun kız, rengi böyle?
Kız kırmızıyla attım bunu ben.
Kırmızı lahanadan mı? Çok güzel görünüyor.
Kırmızı da attım, beyaz da sirke de koydum.
Bunu nasıl çıkaracağız? Nasıl çıkaracağız bunu kaşık getirmeden?
Nasıl mı çıkaracağız? Ha? Onu da çek. Ha, bak.
<laughs> Anneme bak.
Ha bak turşu böyle çıkar kızım.
<laughs> Anne ya.
Hı, ya böyle bir daha edersin yetmedi mi?
Turşu.
Az geldi bir daha.
Kız kibar ol.
Oldu. Bak oldu diye.
İnce oldu mu?
Hı.
Tamam.
Yıka. Kop.
He. Sen cevizlerini hiç satmamışsın ha kız.
Duruyor cevizler.
Götür de pazara sat. Bayağı bir cevizim var.
Komple
Anne bu turşuyu yıkayacağız mı? Bu turşuyu yıkamak istiyor mu? Yıkanmak istiyor mu turşu? Bizim köy soframız bu şekilde. Şimdi bize afiyet olsun. Sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Sonrasında tekrar görüşmek üzere. Evet, akşam oldu arkadaşlar. Saat 7 falan şu anda. Yani artık dönüyoruz. Annem de bizi geçirmek için geldi ama.
Şu bip durmaz mı baba hiç?
Annem bay bay yapıyor. Recep gitti mi Feridun?
Ay daha soğumuş ama karın tadı çok güzelmiş.
Kardeşimlerle önlü arkalı gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Gece çok iyi oldu Feridun. Eğlenceli oldu böyle gece gelmek. <coughs> Ne var? Arkasının buzunu mu temizlemem
Yok, çok cam buz yapmış yani don tutmuş artık.
He, aynen. Tam zamanında dönmüşüz. Buz tutarsa daha da kötü. Yabani hayvanlar çıkıyormuş bir de. <laughs> Bir kere tam burada çıkmıştı.